Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bizim Hatice Sultan yine boş duramamış.
Merhaba canlarım benim. Ne yapayım Ali, boş duran Allah sevmez. Biraz otlar şeyden yoldum, yoldum, yoldum. Sirkenlere de yoldum. Bahçeyi dedim bir dolanayım dedim. Ne var ne yok dedim. Görmüş olduğum gibi hasatlarıma
Oo arkadaşlar bakar mısın? Hatice Hanım görmüş olduğunuz gibi fasulyesini, salatalıklarını,
altına şöyle bir iki dereotundan,
dereotunu almış.
bir iki şöyle görmüş olduğunuz gibi temizden, hepsinden şöyle bir ön bir faydalanayım dedim arkadaşlar.
Semizotundan. Burada da fasulyelerimiz arkadaşlar.
Domates
Hatice Hanım'ın emekleri boşa gitmiyor. Sağ olsun.
canım,
Fasulyemiz arkadaşlar gerçekten yağmur. Dünkü yağmur videomuzu erken paylaştık. Bu videomuz biraz ayın 26'sı 27'si gibi yayınlanır arkadaşlar.
güzel oldu. Domateslerim dölebilmiş canım gari.
Değil mi?
Baksana. Tam da koy domates bunlar.
Arkadaşlar bakar mısınız? Köy domatesi.
Vallahi çalışana pas tutmaz diyorlar. Gerçekten bu gerçek Ali.
Sağlık yönünden birebir.
Ben yani
Arkadaşlar Hatice Hanım bu domatesler ne güzel böyle. Arkadaşlar hakiki ata domatesi derler ya bunlar.
hangisi canım? Gerçekten koy domatesi.
Köy domatesi.
Salata yapmıyor böyle.
Biz bu türleri seviyoruz arkadaşlar.
Öbüründen de var, ondan da var. Bak orada da var, gördün mü? Kaylan dökmeye başladı.
Var ya, ondan da var.
Arkadaşlar daha hiç su vermedim. Yağmur 15 gündür yağmur suladı. Yağmur güzel oluyor yani. Yine kendi tohumumu şuraya koydum. Tohumdan şuraya koydum.
Orada bırak, tamam mı?
Tohum koymayınca olmaz çünkü.
Tohumu koy, kendi tohumun, çünkü arkadaşlar bazen satın aldığımız tohumlar bitmiyor veya farklı çıkıyor.
Ben bitmiyor, bitmiyor, bitmiyor. Ali mesela Hüseyin abininki benim şey yaptığım bitmiş. Öbüründen 2-3 tane bitmiş, bitmemiş. Şurayı var ya bak.
Hı hı.
Şurayı şöylece tohum koydum arkadaşlar. Şurayı şöylece.
İyi yapmışsın.
Gördün mü? Bak.
Fazla örseleme. Fazla örseledin mi?
Bak bak. Görüyor musun?
Dur bir dakika.
Bunlar tohumluk. Şu domatesin yanına çekse de oraya tohumluk koyuverdim.
Evet, iyi yapmışsın.
Domateslerim de ne güzel kaylan dökmeye başladı babası. Ne güzel değil mi?
Tabii ki.
Sabahtan beri şurada sirkem vardı ya.
Hı hı.
Onu bayağı yoldum. Baktım bir iki bitmeyen şeylere baktım. Yine bitmedi. 3-4 kere diktim. Niye bitmedi? Herhalde yağmur çok yağdığına diyorum ben.
Olabilir.
O etsin, ben inatlaştım. Ben 2-3 tane bitmiş. Ben bir yandan diktim ya.
<laughs> Bir yandan diktim diye arkadaşlar.
Bir yandan da dikeceğim yani. Boş da durmayacağım. Bir al da gene de.
Hatice Hanım sen toplaya gör. Ben şöyle bahçemizi arkadaşlara ufaktan bir gezdireyim, olur mu?
Ben akşam serinlikte toplayayım hadi.
Tamam, sana kolay gelsin.
Vallahi gözüm kesmiyor serinlikte. Yoruluyorum ama yorulmama da değer ha.
Değil mi?
Tabii canım, yorulmayın da ben yani.
Burası kavun karpuz ekmişti Hatice Hanım.
Bu karpuz fidesi. Acur var. Kavun var. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Vişnemiz burada kızarıyor. Hatice Hanım reçele. Ondan sonra marmelatını yapıyor. Bazen dolaba poşetliyor. Bundan fazla yok bu sene fişnelerimizde ama arkadaşlar yine de Allah nasibimizi fazlasıyla vermiş. Burada da kiraz ağacımız. Üst dalları hep duruyor. Yaprak bu sene yağmur bol olunca arkadaşlar hep kızardı. Böyle bol olunca da olmuyor.
Vallahi demin Ali topladım. İyi oldu. El kanama, el kulaya, el kanama. Üçüne de hepsini de şey yapmadım.
Değil mi?
Seninkine de benimkine de. Elif de buraya Elif koydum. Elif götürdü bakalım. Böyle.
Götürsün annesi.
İşte Adem'e de verdim arkadaşlar, kaynanama. Dediğim gibi. O da götürdü. Elif'le gittiler. İyi oldu. Hepsini gönülledik bu yıl ha.
İyi bakayım.
İyi oldu.
Arkadaşlar bunlar da elmalarımız. Ekşi elma. Burada ayvalarımız. Harika güzel ayvamız oluyor arkadaşlar. Buraya da patlıcan fidesi ekmişsin. Burada da pasaklılarımız arkadaşlar.
Onun içinde de demir kırmızı tüp var ya.
Hı.
Kırmızı tüp saçtım.
İyi yapmışsın.
Ne yapayım? Diyeyim ama da yok değil. Diktim de kızartma niye olmadı ben bilmedim ya.
Doldurdun mu sepetini?
Yok. Ne düşündüm biliyor musun?
Ne düşündün? Hayır mıdır?
Vallahi hayır. Şimdi yarın uzak olunca yol olmuş 750 lira bir kişi. Dünyanın iki kişi diyor 1,5 lira. Şu kiraz.
Sesini ben duyamıyorum ki arkadaşlar nasıl duyacak?
Diyorum ki ne? Yol olmuş 750 lira diyorum. O kirazı her uzandıkça aklıma geliyor. Her uzandıkça aklıma geliyor. Ben onu yarın toplayacağım. Ne yaparsan et. Bundan şu 2-3 salatalık başka bir şey yok da bir yoğurt kovasına ondan koyayım. Bir yoğurt bidona yumurta koyayım. Salatalıktan fazla de postalayacağım arkadaş.
İyi bakalım.
Tamam.
Tamam.
Her uzandıkça çocuklar aklıma geliyor bak. Bamyalar. Allah tavuğuma geçti ya.
Korktun mu?
Korktum.
Arkadaşlar küçük yavru kedi arada Hatice Hanım'ı korkuttu.
Sıçan sandım.
Bu arada fasulyeyi bayağı bir toplamışsın.
Fare sandım. Maşallah topladım. Bitti zaten.
Değil mi?
Bitti. Maşallah.
Hatice Hanım bak arkadaşı da buldum.
Efendim.
Arkadaşlar küçük yavru Hatice Hanım'ın etrafında böyle dönüyor.
E? Hani? Yanıma gelmiş.
Bak çiş yapıyor ya.
La gele gele geldin de gözüm muayene mi sıçıyorsun lan? Git de başka yere sıç lan.
Daha iyi bay.
İşe yatsın ya. Çişini yapıyor.
Gömüyor gömüyor. Gömer o şimdi.
Örtüyü üstüne de gele gele geldi. Yanıma işi.
Arkadaşlar bu arada Hatice Hanım fasulyesini topladı. Daha da topluyor. Yarısını da yere dökme.
Topladık bitti.
Sepetini doldurmuş.
Bitti bitti. Şunlar da
Kaldır bir bakalım sepetini.
altında da 5-6 salatalığım var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar Hatice Hanım'ın hasılatı bugünkü
Maşallah. Hasılatımı ben biliyorum.
taze taze.
Hasılatıma yer ayarladım ben onu.
İyi bakalım.
Arkadaşlar canlarım benim. Bugün de bir videonun sonuna geldik. Gelin aman fasulye yiyelim diyorum. Buyurun. Hoşça kalın. Hepinize iyi akşamlar. Sizleri çok çok seviyorum ve öpüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım benim.
Hoşça kalın arkadaşlar.